Şu anda herkes Batley EV'ye odaklanmış durumda. Bu standartlara uygun bir sürüş deneyimi 2025 yılına kadar 13 elektrikli araç sunacağız. Bir Tesla geçtiğinde duyduğunuz o sessizliği bilirsiniz, sanki dünya ne kadar sessiz olabileceğini esnetiyormuş gibi. Mazda bu sessizliği bozmak istiyor. Metal ve hırs kokan bir test alanında mırıldanmayan bir döner motoru çalıştırdılar. Sanki elektrikli araç dünyasına meydan okuyormuş gibi kükredi. Mazda CEO'su bu sözde ölü teknolojinin herkesin övdüğü elektrik devrimini mahvedebileceğini iddia ediyor. Neredeyse 60 yıllık bir motor tasarımı artık daha temiz yanacak ve hiçbir pil takımının taklit edemeyeceği kadar saf bir mekanik heyecan sunacak şekilde yeniden tasarlandı. Peki 60 yıllık bir motor tasarımı Tesla'nın imparatorluğunu nasıl tehdit edebilir? Döner motor devrimi. Tesla Model S Plaid, sıfırdan 96 km/s hıza 2 saniyeden kısa bir sürede ulaşabiliyor. 1020 beygir gücünden fazlasına sahip ve sabahın erken saatlerinde sokaktaki sessiz uğultusu kulağınızda geleceğin yumuşak bir şekilde uğuldadığını hissettiriyor. İnsanlar kayıp gidişini izlemek için kahve dükkanlarının vitrinlerine yaslanıyorlar. Dört tekerlek üzerinde süzülen bir yarının vaadi. Ama bu vaadin altında veremeyeceği bir şey var. Hiçbir şarj cihazına ihtiyaç duymadan 560 km menzile sahip anında yakıt ikmalinin özgürlüğü. Şubat 2024'te Mazda'nın genel merkezinin derinliklerinde 36 mühendisten oluşan bir ekip, 1980'ler ve 1990'larda sokaklara hükmeden bir motorun etrafında toplandı. Bir sırt çantasına sığacak kadar küçük ancak yetişkin tamircileri bile gençler gibi gülümsetecek kadar güçlü döner bir motordu. Mazda CEO'su modern teknolojiyle yeniden doğan bu motorun doğrudan tekerlekleri döndürmek için kullanılmayacağını açıkça belirtti. Bunun yerine hibrit bir sistemin kalbi daha temiz yakıt yakarken aracın aküsünü dolu tutabilen bir menzil uzatıcısı haline gelecek ve sürücülere 5 dakikadan kısa sürede yakıt ikmali yapıp yolculuklarına devam etme olanağı sağlayacaktı. Görünürde şarj cihazı yoktu. Elektrikli araç kullanımında artış yaşanıyor ve önümüzdeki 5 yıl içinde %30'luk bir büyüme öngörülüyor. Ancak parlak grafiklerin ardında menzil kaygısı her yeni alıcıyı rahatsız etmeye devam ediyor. Piyasadaki en hızlı elektrikli araca sahip olabilirsiniz. Ancak piliniz %20'nin altına düştüğünde sessiz bir endişe yerleşmeye başlıyor. Bir sonraki şarj istasyonu nerede? Orada ne kadar beklemeniz gerekecek? Tatil yoğunluğunda tüm istasyonlar dolu olacak mı? Bir Tesla hızlı şarj süreleri vaat edebilir ancak en hızlı süper şarj cihazlarında bile yeterli bir şarj için 30 dakika beklemeniz gerekir. Ancak Mazda'nın döner motoru, siz hareket halindeyken sessizce yakıt tüketerek hareket halindeyken aküyü besleyen bir jeneratör gibi davranır. Tekerlekleri doğrudan döndürmesi gerekmediği için bir zamanlar döner motor tasarımlarını rahatsız eden verimsizliklerden kaçınır. Bunun yerine sabit ve verimli bir hızda çalışarak aküye enerji sağlıyor. Böylece elektrik motorları en iyi yaptıkları işi yapmaya devam edebiliyor anında, tork, akıcı hızlanma ve ihtiyaç duyduğunuzda sessiz bir sürüş.
Mesele elektrikli tahrik sistemini değiştirmek değil, onu şarj cihazının kısıtlamalarından kurtarmak. Test sürüşleri sırasında yeni döner sistem 560 km menzil sağladı. Akü zayıfladığında yolculuğa devam etmek için tek gereken hızlı bir yakıt ikmaliydi. Beklemek yok, şarj cihazı yok, yolun aşağısındaki istasyon arızalı mı diye tahmin yürütmek yok. 2010'larda Tesla hayaliyle büyüyenler için bu biraz eski moda gelebilir. Yine de beklemektense özgürlüğe değer veren sürücüler için küçük bir devrim gibi hissettirebilir. Mazda Tesla'nın anlık torkuyla veya ekose deseni bu kadar bağımlılık yapan sessiz gücüyle rekabet edemeyeceğini biliyor. Bunun yerine geçmişi gelecekle birleştiren ve sürücülerin sürekli şarj haritasına bakmadan yolu hissetmelerini sağlayan farklı bir özgürlüğe güveniyor. Bu döner motor, 1980'lerde otoyollarda yarışan motorlar gibi gürültülü veya pervasız değil, sessiz, verimli ve hassas. Menzilinizin sessiz bir bekçisi gibi perde arkasında çalışıyor. Şarj istasyonunda 30 dakika beklemeyi mi tercih edersiniz, yoksa yolculuğunuza gecikmeden devam etmenizi sağlayacak 5 dakikalık bir yakıt ikmalini mi? Çünkü mesele sadece kolaylık değil. Mazda'nın CEO'su tüm otomotiv dünyasını yeniden şekillendirebilecek iddialarda bulundu. Tek sormamız gereken nasıl Mazda'nın 50 milyon dolarlık kumarının perde arkası. 2025 yılının Ocak ayında Mazda'nın CEO'su Masahiro Moro Tokyo'da nefesinizi görmenizi sağlayacak kadar berrak bir kış havasında küçük bir gazeteci grubunun önünde duruyordu. Duraksayıp sözlerinin ağırlığını içine sindirirken kameralar hafifçe tıkladı. "Iconic SP hazır" dedi ve bu sözler bir spor otomobil lansmanından çok daha fazlasını ifade ediyordu. Bu Mazda'nın herkesin Tesla'nın zaten sahip olduğu geleceğe meydan okumaya hazır olduğunun bir işaretiydi. Iconic SP'nin farklı olacağını ve 2026'da piyasaya sürüleceğini açıkladı. Heykelsi kaputunun altında 365 beygir gücünde bir hibrit sistem bulunacaktı. Sıradan bir hibrit değildi. Çift rotorlu bir motor ve anında tork sağlayan bir elektrik motoru etrafında inşa edilmişti. Birlikte elektrikli bir fırlatmanın derin çekişini yalnızca döner bir motorun verebileceği yüksek devirli heyecanla harmanlayan doğrusal ve canlı hissettiren bir güç eğrisi yarattılar. Mazda mühendisleri döner motorun geçmişteki zayıflıklarının üstesinden gelmesini sağlayacak malzemelere kaynak aktararak bu sistemi geliştirmek için 50 milyon dolar harcadılar. Rotor muhafazasının içinde mükemmel teması korurken ısı ve sürtünmeyi idare edecek şekilde tasarlanmış seramik apex kontaları geliştirdiler. Yapay zeka destekli bir yağlama sistemi yağ akışını gerçek zamanlı olarak ayarlayarak her parçanın atık veya aşırı emisyon olmadan tam olarak ihtiyaç duyduğu yağı almasını sağladı. Hatta nanoseramik kendi kendini onaran bir kaplama bile uyguladılar. Bu o kadar ince bir filmdi ki görünmezdi ama zamanla verimsizliğe yol açabilecek mikroskobik çizikleri kapatabiliyordu. Bir zamanlar döner motorun en büyük kusuru olan emisyonlar artık bir avantajdı.
Mazda 1980'lerde mirasına damgasını vuran yakıt tüketimi ve duman nedeniyle eleştirilere maruz kalmıştı. Mühendisler bu sefer karbon nötr yakıtlar kullanarak emisyonlarda %90'lık bir azalma elde ederek ikonik SP'yi düşük emisyonlu Vehicle 4 ve yaklaşan Euro 7 standartlarına uygun bir kategoriye taşıdı. Bu atılım ikonik SP'nin sadece yönetmelikleri geçmekle kalmayıp döner motorların daha temiz bir geleceğin parçası olabileceğinin de kanıtı olacağı anlamına geliyordu. Fiyat da önemliydi. Mazda, ikonik SP'yi 50 bin ila 60 bin dolar aralığında konumlandırmayı planlıyordu. Bu birçok spor otomobil tutkununun heyecan verici ama ulaşılabilir bir şey aradığı bir alan. Tesla'nın Roadster'ı ise daha yüksek bir fiyat aralığında yer alıyordu. Daha hızlı hızlanma vaat etse de ikonik SP'nin hibrit sisteminin sağlayabileceği anında yakıt ikmalini sunmuyordu. Mazda bunun mekanik ve canlı bir his veren ancak günlük hayatın gerekliliklerini karşılayabilecek kadar modern bir otomobil isteyen sürücüler için çözüm olacağına inanıyordu. Gazeteciler motor bölmesine yaklaşıp baktıklarında döner ünitenin kompakt boyutunu ve cilalı yüzeylerinin yukarıdaki yumuşak ışıkları yansıttığını gördüler. Geniş bir kabin ve pratik bir kargo alanı için yeterince küçüktü. Ancak SP'yi modern bir spor kupten beklenen aciliyetle kalkışa hazır hale getirecek kadar da güçlüydü. Mazda kesin 0-100 km hızlanma değerlerini açıklamadı ancak şirket içinden kaynaklar aracın 5 saniyenin altında olacağını ve bu sayede Model 3 performansına meydan okuyabileceği sürücülere sürüş keyfini hatırlatan belirgin mekanik bir ses sunacağı konusunda ipuçları verdi. Üretim takvimi sıkı olacak ve montaj hatları hazırlıklara başlamadan önce nihai düzenleyici onayların alınması ve platformda küçük ayarlamalar yapılması gerekecek. Mazda'nın şirket içi hedefleri, Avrupa ve Kuzey Amerika'daki yeni yakıt standartlarıyla uyumlu olacak şekilde 2026 sonuna kadar üretime başlamak. Bunu dikkatlice planlamışlar ve ikonik SP yollara çıktığında yasal engellerden korkmadan hareket etmesini sağlamışlardı. Yine size 365 beygir gücü ve temiz bir vicdan sunarken yakıt ikmali yapmanıza olanak tanıyan bir spor otomobil mi seçerdiniz, yoksa dünya etrafınızda dönerken şarj cihazını mı beklerdiniz? Rakamlar ve özellikler hikayenin sadece yarısını anlatıyor. Mazda'nın fabrikalarında ve test pistlerinde çoğu insanın gözden kaçırdığı daha derin bir devrim yaşanıyor. Bu devrim sürüşün geleceği hakkında bildiğimizi sandığımız her şeyi nasıl değiştirebilir? Karbon nötr komplosu. Elektrikli araçlar sıfır egzoz emisyonu iddia ederken Mazda sessizce hidrojen alg bazlı biyoyakıtlar ve sentetik e-yakıtlarla çalışabilen bir döner motor geliştirdi. Bu akülü elektrikli araçların asla başaramayacağı bir şekilde gerçek karbon nötrlüğüne ulaşabilir. Dünya, çevreyi koruyacakları beklentisiyle elektrikli otomobillere yöneldi. 2025 yılı sonuna kadar elektrikli araçların küresel otomobil pazarının %16,7'sini elinde tutması bekleniyor.
Bu yakından baktığınızda şebeke talebinin artması ve şarj altyapısının buna ayak uydurmakta zorlanmasıyla büyük pazarlarda büyümenin yavaşladığını görene kadar etkileyici görünüyor. İnsanlar soğuk havada elektrikli araç şarjının beklenenden çok daha uzun sürebileceğini keşfediyor. Şarj cihazlarına takılı yeni Tesla'ların temiz Instagram fotoğraflarının altında pil madenciliğinin gizli gerçeği, güvenli pil imhasının zorlukları ve milyonlarca elektrikli aracı yolda tutmak için gereken şarj ağlarını kurmanın çevresel maliyeti yatıyor. Lityum çıkarımı bazı bölgelerde su kıtlığına neden oluyor ve kobalt madenciliği işçi uygulamaları konusunda endişeleri artırmaya devam ediyor. Bunlar gösterişli pazarlama kampanyalarında bulabileceğiniz detaylar değil. Ancak Mazda farklı bir yol izliyor. Döner motorları hidrojen ve alglerden elde edilen gelişmiş biyoyakıtların yanı sıra yakalanan karbondioksit kullanılarak üretilen sentetik e-yakıtlar da dahil olmak üzere birden fazla yakıtla çalışacak şekilde tasarlandı. Bu PowerPoint slaytlarına hapsolmuş bir kavram değil. Mazda MX-5 Miata'sını Super Taikyu Endurance serisinde karbon nötr sentetik yakıtlarla çalıştırarak ve yarış stresi altında güvenilirlik, verimlilik ve emisyon azaltımlarını test etmek için gerçek dünya koşullarında sınırları zorlayarak bunu motor sporlarında zaten kanıtladı. Bu yaklaşımın avantajı ortada. Pahalı yakıt yığınları ve yüksek basınçlı tanklar gerektiren ve halen inşa edilmekte olan bir hidrojen tedarik zincirine dayanan hidrojen yakıt hücrelerinin aksine Mazda'nın döner sistemi mevcut altyapıyı kullanırken sürücülerin bugün alışkın olduğu aynı anında yakıt ikmalini sunabiliyor. Ayrıca kompakt ve hafif bir çözüm sunarak mühendislerin daha iyi denge ve çevikliğe sahip otomobiller tasarlamalarına olanak tanıyor. Üstelik Mazda bunu tek başına yapmıyor. Her sürücünün aynı teknolojiyi benimsemesini gerektirmeden temiz yakıtları destekleyebilecek bir ağ kurmanın potansiyelini gören enerji şirketleri ve yakıt yenilikçileriyle ortaklık kuruyorlar. Tesla'nın tescilli şarj cihazlarına ve yazılımlara dayanan kapalı ekosisteminin aksine, Mazda'nın stratejisi açık ölçeklenebilir ve uyarlanabilir olup, sürücülerin yakıt ikmalinde tam bir değişikliğe yol açmadan bir gün fosil yakıtların yerini alabilecek sentetik yakıt tesislerine yatırım yapan küresel yakıt tedarikçileriyle birlikte çalışıyor. Verimlilik genellikle hidrojenle çalışan araçlara yönelik bir eleştiri olarak gündeme gelse de, Mazda'nın döner motoru daha az hareketli parça, daha az titreşim ve bakım maliyetlerini yeni teknolojilerden beklenenden daha düşük tutan basitleştirilmiş bir tasarımla hidrojeni güce dönüştürebiliyor. Bu Mazda'nın pillerin tek ilerleme yolu olduğuna inanan bir dünyaya karşı sessiz bir bahsi. Peki size hangisi daha sürdürülebilir geliyor? Tamamen madenlerden çıkarılan lityuma ve binlerce yeni şarj istasyonuna bağımlı bir dünya mı? Yoksa mevcut altyapıyı kullanırken karbon nötr yakıtlarla anında yakıt ikmali sağlayan bir sistem mi?
Peki bu teknoloji bu kadar umut vericiyse Mazda onu mükemmelleştirmek için neden bu kadar uzun zaman harcadı? Ve bu teknolojiyi bu kadar uzun yıllar gölgede tutan perde arkasında neler yaşandı? 11 yıllık döner motorlu diriliş. Mazda RX-8'i 2012 yılında üretim hattından çıkardığında bir rüyanın sonu gibi geldi. 9000 RPM'ye kadar çıkabilen yüksek devirli döner motorlu hafif bir spor otomobil sıkılaşan emisyon yönetmelikler ve güvenilirlik beklentilerine ayak uyduramadığı için artık yok. Bu özellikle döner motorun virajlı yollarda ve pist günlerinde verdiği hissi seven meraklılar için acı verici bir vedaydı. Döner motorun yolculuğu Mazda'nın geleceğini bu tuhaf pistonsuz tasarıma bağladığı 1967 yılında başladı. Geleneksel motorlardan daha küçük ve hafifti. Bu da mühendislerin çevik ve heyecan verici otomobiller üretmesine olanak tanıyordu. Ancak yıllar geçtikçe sorunlar ortaya çıkmaya başladı. Apex kontaları beklenenden daha hızlı aşınıyordu, yağ tüketimi yüksekti ve emisyonların kontrolü zordu. Sahipleri bu motorların karakterini çok sevdi ancak en sadık hayranlar bile bakım maliyetlerini ve çevresel zorlukları göz ardı edemedi. Bu sorunlar döner motoru otomotiv tarihinin bir kalıntısı haline getirdi. 11 yıl boyunca birçok kişi Mazda'nın döner motoru terk ettiğine ve sektör hibrit ve tamamen elektrikli motorlara yönelirken döner motorun ortadan kalktığına inandı. Ancak Mazda'nın mühendislik laboratuvarlarında hikaye henüz bitmemişti. Mazda CEO'su Masahiro Moro kısa süre önce döner motorun geri döneceğini ancak bunu ancak ilk seferde onu mahveden sorunları çözmeye hazır olduğunda yapacağını açıkladı. İşte atılımlar tam da bu noktada şekillenmeye başladı. Mühendisler sürtünmeyi azaltırken daha uzun ömürlü olacak şekilde tasarlanmış seramik katkılı Apex kontaları geliştirdiler. Yapay zeka destekli yağlama izleme sistemleri uygulayarak yağ kullanımını en aza indirirken motoru korumak için gerçek zamanlı ayarlamalar yapılabiliyor. Hibrit soğutma sistemleri artık ağır yükler altında motorun ısısını yöneterek önceki versiyonlara göre çok daha güvenilir hale geliyor. Mazda döner motoru yalnızca doğrudan tahrikli bir güç kaynağı olarak geri getirmedi. Hibrit sistemlerde tekerleklere elektrik sağlarken en verimli aralıkta çalışabileceği bir jeneratör olarak potansiyelini fark etti. MX-30 REV bunun kanıtıdır. Bu araç günlük kullanımda yalnızca elektrikle 85 km menzil sunarken döner jeneratörle 560 kilometreye kadar menzil sunarak sürücülerin prizden uzaktayken şarjlarının bitmesi korkusu olmadan elektrikli mobilitenin avantajlarından yararlanmalarını sağlıyor. Döner jeneratörler esnek araç tasarımlarına olanak tanıyan kompakt ve hafif çözümler sunarak bu rol için mükemmel bir şekilde uygundur. Büyük batarya paketlerine ihtiyaç duyan birçok elektrikli aracın aksine Mazda'nın yaklaşımı daha küçük bir batarya kullanırken döner jeneratörün uzun mesafeli işleri halletmesine izin vererek toplam ağırlığı ve kaynak ihtiyacını azaltır. Bunu bir zamanlar ölü kabul edilen bir teknoloji olan vinil plaklar gibi düşünün. Yerini CD'ler ve internet yayınları almış, ancak insanlar karakterinin ve sıcaklığının zamansız olduğunu fark ettikleri için daha da güçlenerek geri dönmüş.
Mazda'nın döner motoru da kendi canlanmasını yaşıyor. Ancak gelişmiş teknoloji sayesinde bir zamanlar onu geride tutan kusurlardan kurtuluyor. Hiç döner motorlu bir arabanız oldu mu? İşte asıl soru. Yeniden doğan bu döner motor bu yıl %30 büyümesi beklenen bir sektörü gerçekten alt üst edebilir mi? Döner motor Tesla'nın hayallerini suya düşürebilir mi? Bu akımın öncüsü Tesla geniş şarj ağına ve daha ucuz elektrik vaadine güveniyor. Ancak pillerin eskimesi ve değiştirme maliyetleri küçük bir evin peşinatı kadar ağır olabiliyor. Şehirlerdeki şarj istasyonları bile genellikle kuyruklarla karşılaşıyor. Kışın ise menzil planlı bir yolculuğu şarj durakları arasında yavaş ve endişeli bir sürünmeye dönüştürecek kadar hızlı bir şekilde daralabilir. Mazda bu zorlukları görüyor ve farklı bir yol izliyor. Döner hibrit sistemlerinin yeni istasyonlara veya şebeke genişletmelerine ihtiyacı yok ve sürücülerden hayatlarını şarja göre planlamalarını istemiyor. Mevcut altyapıyı kullanarak herhangi bir akaryakıt istasyonunda 5 dakikada yakıt ikmali yapabiliyor ve elektrikli modda kısa günlük işe gidip gelme mesafelerini kapsayan bir hibrit sistem sunuyor. Mesele elektrikli araçları tamamen reddetmek değil insanlara. Ya hep ya hiç taahhüdü yerine her iki dünyanın da en iyisini sunan bir seçenek sunmak. Rakamlar bunu açıkça gösteriyor. Elektrikli araç pazarı 2 trilyon dolarlık bir hayal. Ancak bu hayal ağır devlet desteği, geniş altyapı yatırımları ve piller için istikrarlı nadir mineral tedariki gerektiren kırılgan bir sistem üzerine kurulu. Buna karşılık Mazda'nın döner hibritlerinin bu sistemlerin olgunlaşmasını beklemesine gerek yok. Şu anda insanların mevcut alışkanlıklarına uyum sağlayan emisyonları ve yakıt tüketimini azaltan teknolojiler kullanıyorlar. Bu strateji fark edilmeyecek gibi değil. Diğer üreticiler de Mazda'yı yakından takip ediyor ve bu yaklaşımın tam elektrikli araç tünelinden bir kaçış yolu sunup sunamayacağını merak ediyor. Döner, hibrit elektrikli sürüşün değerini kabul eden ancak altyapı ve tüketici psikolojisinin gerçekliğini de göz ardı etmeyen alternatif bir yol modeli olabilir. İnsanlar esneklik istiyor. Günlük okul servisini emisyonsuz bir şekilde halledebilen, aynı zamanda bir sonraki şarjı nereye takacakları konusunda endişelenmeden spontane bir yolculuğa olanak tanıyan bir araba istiyorlar. Mazda'nın döner sistem teknolojisi yaşam tarzından ödün vermeden pratik, hızlı ve sürdürülebilir bir çözüm sunarak bu arzuyu dile getiriyor. Peki tüm bunlar 2026'da bir otomobil alıcısı olarak sizin için ne anlama geliyor? Tamamen elektrikli bir geleceğe yatırım yapmaya hazır mısınız? Yoksa bu boşluğu doldurabilecek bir teknolojinin değerini mi görüyorsunuz? Mazda'nın kumarı cüzdanınızı nasıl değiştiriyor? 2026 yılına gelindiğinde otomobil alıcıları marka sadakati veya beygir gücü rakamlarının ötesinde daha derin bir seçimle karşı karşıya kalacak. Tamamen elektrikli otomobiller daha temiz bir gelecek vaat ediyor ancak bir yaşam tarzı değişikliği gerektiriyor. Evde şarj kurulumları, şarj noktaları etrafında uzun yolculuklar planlamak ve ikinci bir araba taksiti gibi sinsice yaklaşan pil bozulma maliyetlerini kabullenmek. Mazda'nın döner hibrit kumarı bir kaçış kapısı sunuyor.
Günlük işe gidip gelmelerinizde elektrikle sürüş yapmanıza ardından uzun yolculuklar için menzil veya şarj istasyonlarında bekleyerek geçirilen saatler konusunda endişelenmeden yakıta geçmenize olanak tanıyor. Yakıt ikmali dakikalar alır ve fiş aramadan istediğiniz yere gitme özgürlüğüne sahip olursunuz. Bu hibrit sistem yeni bir şarj ağı gerektirmez veya elektrik şebekesine yük bindirmez. Mevcut altyapımızı kullanırken emisyonları düşürür, yakıt tüketimini azaltır ve elektrikli araç sahiplerini şok edebilecek yüksek akü değiştirme faturalarından kaçınır. Birçok sürücü için mesele sadece çevre dostu seçimler değil, aynı zamanda pratiklik ve özgürlüktür. Mazda'nın yaklaşımı konfordan ödün vermeden çevre dostu olmanın anlamını yeniden tanımlayabilir. Mazda'nın döner motorlu araçlarının geri dönüşü hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu gelecek mi yoksa geriye doğru bir adım mı? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın ve bu konuda ne düşündüğünüzü görelim.